Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gizli gizli Hazreti Hamza'yı süzdüğünü görüyordu. Ve baktıkça ona ne kadar hüzünle dolduğunu fark ediyordu. Bir tek Hazreti Ebubekir bunu fark etmişti ve yalvarıyordu. Hazreti Hamza'nın şehadetini Efendimizin fark ettiğini, böyle bir şeyin Allah tarafından haber verildiğini anladığını görünce Hazreti Ebubekir'in yüreği dayanmadı. Resulullah'ın bir miktar üzülmesine bile tahammül edemiyordu. Bir gözyaşı damlasına bile tahammül edemiyordu.
Ey Sa'd diyor, geldik Uhud'a. Şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Senin duaların makbul. Sen dua et, ben amin diyeyim. Ben dua edeyim, sen amin de. Tamam mı? Tamam diyor. Sa'd bin Ebi Vakkas elini kaldırıyor. Ya Rabbi, Uhud meydanında karşıma azılı bir müşrik çıkar. Biz boğuşalım. O bana kılıç sallasın, ben ona kılıç sallayayım. Benim dengim olsun. Daha sonra bu boğuşmanın neticesinde ben onu boğazlayayım. Ben onu öldüreyim. Allah yolunda, senin yolunda ya Rabbi bir müşriki ben böyle doğrayayım. Abdullah bin Cahş amin dedi. Şimdi sen amin diyeceksin, ben dua edeceğim dedi. Abdullah bin Cahş ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbi karşıma bir müşrik çıkar. Bu müşrikle boğuşayım. Ben ona vurayım, o bana vursun. En sonunda beni şehit etsin. Kanımı akıtsın. Sonra burnumu, kulağımı, dudaklarımı kessin. Sa'd dedi ki ben buna nasıl amin diyeyim ya Abdullah? Bana söz verdin, amin diyeceksin dedi. Şehadet aşkına bakın. Dudağının, burnunun, kulağının kesilmesini istiyor. Bunu neden istiyorsun dedi. Dedi ki ya Sa'd, Allah'ın huzuruna çıkarayım. Allah'ın huzuruna çıktığım zaman Allah bana sorsun. Ey Abdullah, nedir bu halin? Burnun nerede? Dudakların nerede? Kulakların nerede desin. Diyeyim ki ya Rabbi ben şurada şu kusurları, şu günahları işledim. Şu dudakla, şu burunla, şu kulakla, şu günahları, şu hataları işledim. Ama ya Rabbi ben burnumu, kulağımı, dudağımı senin yolunda bıraktım geldim ya Rabbi. Başıma bunlar geldi ya Rabbi diyeyim. Bunlar benim beratım olsun ahirette. Allah'ın huzuruna böyle çıkayım dedi. Sa'd ağlıyor, bir yandan da amin diyor, bir yandan da daha sonra rivayet ediyor. Aynen amin dediğim gibi savaştan sonra Abdullah'ın bedenini paramparça gördüm. Dudağı, burnu, kulağı kesilmiş, yüzü tebessüm halindeydi.
البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. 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 مولاي.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Umre'deyiz, Mekke'deyiz, Kabe'den yani kainatın kalbinden sizlerle konuşuyorum inşallah. Hiçbir makam, hiçbir mertebe bırakmadan herkesi sıfırlayan, herkesi toprakla aynı seviyeye getiren kefen kıyafeti gibi, yani hiçliğin kıyafeti gibi, ölümün kıyafeti gibi biz de burada ihramımızı giydik. Bir nevi ölümün provasını yaptık. Burada sizlere dua ediyoruz. Burada bütün ümmeti Muhammed'e dua ediyoruz. Sizlerden de dua bekliyoruz. İnşallah edeceğiniz duaları bize de bildirirsiniz. Bizden istediğiniz duaları da inşallah yazarsınız. Cenab-ı Hak yaptığımız, yapacağımız bütün duaları inşallah dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin.
İşte şimdi her şeyin başladığı yerdeyiz. Hira'dayız. Buyurun oturalım, dersimizi yapalım. Bir gün ansızın Efendimizin hiç beklemediği bir anda müthiş bir ses ve haşmetiyle Cebrail aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gözüktü ve oku dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir ruh haleti yaşadı ki ben okuma yazma bilmem dedi. Cebrail onu kemiklerini sıkacak derecede, birbirine geçirecek derecede sımsıkı sıktı. Cebrail'le kucaklaşmak neydi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sıktı ve oku dedi. İşte ey müminler, bakın geçmişte öldüklerinize, bakın dünyadan sonra gideceğiniz alemlere. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği müjde olmasaydı bugün 7 milyar 8 milyar insan içinde biz ne haldeydik düşünsenize. Efendimiz'e medyunuz. Yani ne demek? Ona borçluyuz, borçlu. Efendimiz'e ahiretimizi borçluyuz. İmanımızı borçluyuz. Dünya ahiret saadetimizi borçluyuz. Üstad Peygamberimizden aldığı bu aşkı ve ateşi nasıl anlatıyor? Bakın. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Milletimin imanı tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar görüşler, dar düşünceler. Bu Ebu Bekir misali bir yakarıştır. Ebu Bekir radıyallahu anh dua etmişti. Ya Rabbi beni cehennemine al ve bedenimi öyle bir genişlet ki başka hiçbir Müslümana yer kalmasın demişti. O çünkü aynı peygamberimiz gibi aynı davayı taşıyor. Ümmetin derdiyle dertleniyor. İnsanların ahiretini nasıl kurtarırım? Arkadaşlar düşünün. Sizin için dua eden bir nazlı peygamber vardı burada. Sizin için gözyaşı döktü. Belki bizzat sizin isminizi de anmıştır. Bilmiyoruz ya. Ha bize böyle bir bilgi gelmedi ama belki olmuştur peygamber. Belki senin adını andı. Ümmetinin adını andı, bilmiyoruz. Ama senin için dua ettiği kesin. Ümmetim dedi. Şimdi o ümmetim derken bizler nefsim mi diyeceğiz? Bizler Muhammed'im demeyecek miyiz? İşte Hira, işte ümmet, işte sizin imanınız, işte gideceğiniz ebedi hayat önünüz. İsterseniz bu dakikadan sonra bırakın şeytana uyun, nefse uyun. İsterseniz günahların içinde yürüyün. Dünyanın zevklerini tadın. Fani hayatın 30-40 senelik maksimum o da yaşarsanız lezzetini tadın. Bir gün o son güne geleceksiniz. Ölümden kurtulamayacağız. Ama kardeşim aklın yolu bir. Ebedi hayatımız önümüzde. Günahlarımızı şöyle bir tefekkür edelim. Efendimiz'e ne kadar layık olabildik onu bir tefekkür edelim. Allah rızası için El Fatiha.
Beyler bu sofrayı nasıl buldunuz ya?
Çınaraltı olarak nerede beleş yemek var? Kokusunu ala ala geldik. Kabe'de bile beleş yemek. Bize şekerli çay içme. Ama niye bedava diye şekerli çay içiyorum ben şu an.
Ya
Ve ayrı bir lezzet var, ayrı bir tadı var.
Şu romantikliğe bak ya.
Ali kardeşim hayırdır ya?
Kardeşim tavafın kolay yolunu buldum ya. Gel.
<laughs>
Oğlum
Buraya ne kadar çok genç gelirsek o kadar çok bizim için daha faydalı, daha yararlı. Hem enerjimiz çok, hem zamanımız bol. Olabildiğince ibadet, takva, işte tavaf yapma fırsatımız oluyor. Ama yaşlanınca yaparım, işte yaşlanınca umreye gelirim, yaşlanınca hacca gelirim, yaşlanınca tövbe ederim tarzında düşüncelere girmemek lazım. Gençken gelmek lazım, gençken Müslümanca yaşamak lazım.
burada zaten görünüyor herhalde Kabe. Yani o kadar muazzam bir şey ki ekranda göründüğünden daha güzel gerçekten. Yani fırsat olan herkesin buraya gelip bu duyguyu tatması lazım.
Burada çok güzel geçti günlerimiz elhamdülillah. Sesimden de anlaşılıyor. Gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı. Yani burada otele geri gidiyorsun, üzülüyorsun. Uyumak için üzülüyorsun. Yani buradan ayrılmak istemiyorsun Kabe'den. Uykunda üzülüyorsun, otelde üzülüyorsun. Giden her dakikan için üzülüyorsun. Çünkü biz Kabe'ye kara sevda diyoruz. Bu kara sevdadan ne kadar çok uzak kaldıkça o kadar çok üzüldüğümüzü fark ediyoruz.
Burada olmanın güzel bir yanı da burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de yaşadığı geçmişte. Belki şu an bulunduğumuz yerde baktığımız gökyüzüne Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözleri de baktı. Belki burada havada uçuşan bir toz tanesinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tenine de kondu. Aynı toz tanesi gelip bizim üzerimize de konuyor. Ya bu duyguları yaşayınca, bu duyguları düşününce insan cidden tüyleri diken diken oluyor. Buradaki heyecanı görünce daha fazla hizmet aşkı doğuyor. Daha fazla İslam davası uğruna bir şeyler yapmak istiyor insan. Buranın duygusu bambaşka, buranın atmosferi bambaşka. Ben belki çok fazla anlatamıyorum, belki çok fazla dilim yetmiyor hani buradaki duyguyu anlatmaya. Ama cidden buradan ayrılmanın verecek olan üzüntüsü de var insanlarda.
Bugün son gün, yapacak bir şey yok. Olabildiğince yine az sonra burada vaktimizi geçirmeye çalışacağız. İnşallah bütün kardeşlerime buraya gelmek nasip olur.
Evet, Mekke'nin son günündeyiz. İnşallah önümüzde bir Türkiye yolculuğu var. Yani bu demek oluyor ki buraya veda ediyoruz. Tabii ki veda tavafımızı yaptık ama buraya veda etmek çok zor. Mekke'ye veda etmek çok zor. Nasıl ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'ye veda etmek zordu.
Aynı o şekilde şimdi kardeşlerimiz 100 kişilik bir kafile. Herkes bir köşeye dağılmış durumda. Veda edemiyoruz. Gerçekten taşında toprağında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırası var. Onun gözlerinin, göz bebeklerinin baktığı Kabe'ye biz de baktıkça Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlıyoruz. Veda tavafımızı yaptık. Şimdi herkes kendi köşesine çekilip tefekkür edecek, dua edecek. Son dualarımızı yapıyoruz. Artık buradaki dakikalarımız tabiri caizse sayılı. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz ki Cenab-ı Hak buraya tekrar gelmeyi, tekrar Kabe'ye yüz sürebilmeyi, Kabe'nin kokusunu tekrar alıp tekrar karşısında dua edebilmeyi bizlere nasip etsin. Buraya gelememiş bütün kardeşlerimize de buraya gelmeyi, burada ibadet etmeyi onlara da nasip eylesin diye dua ediyoruz. Bütün takipçilerimize, sizlere, Çınaraltı ailesine hasreten özel dualar ettik. Rabbim inşallah dualarımızı kabul ve makbul eylesin. İnşallah buraya layık olabilmişizdir. Bir kusurumuz olduysa da Rabbim affeylesin. İnşallah sizler de bizlere dua edin, bizler de sizlere dua edelim. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki umrede hep beraber oluruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.